Merkez Bankası Para Politikası Kurulu faiz oranlarını değiştirmedi. Faiz oranlarını değiştirmeyen Merkez Bankası, Başkan Erdem Başçı'nın Temmuz sonunda duyurusunu yaptığı normalleşme sürecindeki yol haritasını da açıkladı. Buna göre küresel para politikalarının normalleşmeye başlamasıyla birlikte Merkez Bankası faiz koridorunu daraltacak. Döviz satım ihalelerinin esnekliği artacak. Gerekirse Türk lirası zorunlu karşılıklara ödediği faizi yükseltecek. Uzmanlar Merkez Bankası'nın bugünkü kararlarının beklentileri karşılamadığı görüşünde.
Yeni duyduğumuz çok fazla bir şey yok. Döviz likiditesini arttırıcı, TL likiditesini sıkıştırıcı birkaç hamle olabilir. Ama bunun kur üzerine nasıl bir etkisi olur? Geçmiş dönemlerde bunun TL'yi kalıcı olarak güçlendirmediğini gördük. Aslında özetle bugün sadeleşme politikası veya Merkez Bankası'nın atacağı adımlara dair çok net ifadeler duymadık. Sadece bir hazırlık çalışmasının olduğunu görüyoruz.
Buradan biraz daha fare doğdu gibi bir ancak bir sonuçla karşılaştığımızı söyleyebilirim. Merkez Bankası'nın bu yeni yol haritasıyla ilgili olarak hakikaten herhangi bir değişiklik yok. Mevcut yapıyla zaten atılabilecek adımların bir yeniden teyidi gibi bir metinle karşı karşıya kaldık bugün.
Merkez Bankası'nın yeni bir adım atmamasıyla Türk lirasındaki değer kaybı hızlandı. Dolar yeni tarihi zirvesine ulaşırken Euro 3.20 seviyesinin üzerine çıktı. Dolardaki artış karşısında Merkez Bankası günlük döviz satım tutarını gerektiğinde 70 milyon dolar fazlasını artırabileceğini duyurdu.